Evet, Mantıkçı Hoca ne yapıyor? Arkadaşlar sınav geçti. Bazen böyle görüyorum. Böyle her şey bitmiş gibi üzülenler var. Arkadaşlar dünyada güzel şeyler de var. Yani bakın bize Allah su vermiş. Bakın fasulyeler şu an sulanıyor. Bakın burası benim tarlam. Zeytin bahçem. Babamdan kalma. Yani öyle sınav kötü geçmiş olabilir. Her şey bitti demek değil arkadaşlar. Yani şöyle bir sağınıza solunuza bakın. Mucizeleri görün. Sevdiklerinizi görün. Onlar yanı başınızda. Belki bazısı yanı başınızda değil. Allah onları da bize yaşatıyor. Ama böyle sınav, sadece hayatı sınavdan ibaret görmek biraz yanlış diye düşünüyorum. Şimdi hocam yani biz ne yapacağız, işimiz ne olacak falan filan. Arkadaşlar yani bu işler hiç belli olmuyor. Yani her şeyde bir hayır var. Kazanamadığınız sınav sizin karşınıza daha güzel şeyler getirebilir. Daha güzel kapılar açabilir. Onun için öyle üzgün olmanızı istemiyorum. Sizi üzgün görünce ben de üzülüyorum. Bakın ben bugün artık sınavlar bitti. Okullar da tatile girdi. Gerçi idarecilik görevine başladım ama bugün cumartesi pazar böyle geliyorum bahçeye. Yani hiç her şeyden uzak, stresten uzak. Böyle kendinizi dinleyin. Güzel şeyler yapın. Kitap okuyun bol bol. Film seyredin. Artık şu sınav psikolojisinden çıkın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Böyle sizlerle, ben sizlerden birisiyim. Sizlerden birisi olmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.